Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bir hoca efendi Euzu Besmele ile sohbete başlıyor. Kur'an ayetlerini anlatıyor. Kur'an ayetlerini anlattıktan hemen sonra bir takım zatı muhteremlerin, geçmiş büyüklerimizin hikayeleriyle Kur'an'ı anlatımı süslemeye çalışıyor. Yani Kur'an'ı bir nevi toplum hayatına yansıtmak yerine o geçmiş büyüklerimizin hayat hikayelerine ram ediyor. Sonra da o insanların veya onların zamanımızdaki devamı olan insanların hayatlarını ve kerametlerini ve zuhuratlarını anlatarak kendince Kur'an'ı anlattığını zannediyor. Hayır kardeşlerim, o kişi, o alim, o anlatan arkadaş aslında Kur'an'ı kullanarak o zatı muhteremlerin e, dünyevi yaşantılarını yüceltiyor veyahut da zamanımızdaki onların e, varislerinin hayatlarını aksiyonel değerde, ruhani manada insanlara tanıtmış oluyor. Kur'an böyle anlatılmaz. Kur'an, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı ile bütünleşerek anlatılır. Kur'an, ilahi değerleri insani gönüllere nakşederek anlatılır. Kur'an, Allah Azze ve Celle'nin insanı ve insanlık alemini kuşatıcı vasfiyeti ortaya konarak anlatılır. Değerli kardeşlerim, Ar-Rahmanu alel arş isteva. Allah Azze ve Celle arşı istila etti. Arşı kuşattı. Yani semavattan arza kadar, yani Sidretül Münteha'dan bütün arza ve arzı küreye kadar her şeyi kendi sorumluluğu altına aldı. Ve insanı yüceltti. Birkaç insanı değil, bizim veli konumunda gördüğümüz insanları değil yalnız, tüm insanları yüceltti. Tüm insanlara değer verdi ve bütün cemadatı, nebadatı, hayvanatı ve gökyüzündeki tüm cisimleri kendi korumasına aldı. Dolayısıyla Allah'tan başka hiçbir varlık başka bir insana zarar veremez.
Bir Müslüman da tılsımlarla kafirlere zarar veremez. Kur'an'ı bir tılsım kitabı, efendim bir sihir büyü kitabı kullanar, olarak kullanıp bir kafire zarar veremez. Bunlar bizim Tengri dininden esinlenerek hayata geçirdiğimiz aksiyonlardır. Tengri dininde ne vardır? İnsanların ruhları vardır. Yani tek tanrı gibi gösterilir fakat Tengri dininde, şamanizmde, animizmde insanların ruhlarına tapılır. Biz de ne yapıyoruz? Allah'ı bırakmışız. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını bırakmışız. Tariki değerler adı altında geçmiş veli, geçmişteki veli tanımladığımız insanlarla ruhumuzu bütünleştiriyoruz. Tengricilik de tam budur işte kardeşlerim. Zaten Arap coğrafyasındaki putlar tengricilikten putperestliğe dönmüş hayatlardır. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam insanları tengri dininden arındırırken, putperestlikten arındırırken ilahi değerler bütünü olan Kur'an'a ve Allah'a yöneltmiştir. Sonradan biz Allah Azze ve Celle'nin bize sunduğu Kur'an'ı kullanarak yeniden gizli bir tengriciliğe dönüş yapıyoruz. Tengricilikte ne varsa, bakınız, zamanımız tarikatlarında aynı şeyler var. Kardeşler, ben size hakkı anlatıyorum. Her zaman görüşmeye, sohbete, tartışmaya demiyorum. Sohbete hazırım. Tengricilik dininin, şemalist e, değerlerin, animist değerlerin içselliği ne ise, zamanımızda bize dayatılan Tarik-i Aliye'nin içselliği de aynı. Tengricilik dinine inanan, iman eden insanlar ölmüş, geçmiş kahramanların ruhlarına taparlar. Zaten putperest Araplar da ne yapıyorlardı? O put geçmiş kahramanlarını putlaştırarak onlara tapıyorlardı. Animist hareket de aynıdır, şamanist hareket de aynıdır. Peki Kur'an'daki tarikat nedir? Kur'an'daki tarikatta Allah vardır. Kalender yoktur. Falanca hazretler yoktur. Falancı yoktur, onun çocuğu da yoktur.
Kur'an'daki tarikatta Allah vardır. Bakınız Cenab-ı Hak ne buyurur? Müzzemmil suresinde mealen okuyorum. Ey Muhammed! Gecenin hem de ilk in, inen, in, inzal olan ayetlerden. Gecenin bir nısfında kalk, uyan. Gecenin çok az kısmını uy- uykuda geçir. Daha çok kısmını uyanık geçir ve Kur'an'ı ruhuna sindire sindire oku. Efendim kalbine bedeninle yaşayacak şekilde oku. Ve Allah'ı zikret. Allah'ı zikret derken falancı adamları, falancı insanları değil, Allah'ı hatırlayarak zikret. Ey ehli tarik, bu sana yakışır mı? Allah'ın kulu olmana yakışır mı? Bir yandan Bismillahirrahmanirrahim diyeceksin, bir yandan da kalenderi idrak edeceksin. Bu tengri hayatıdır. Bu Türk kültüründeki tengri hayatıdır tam da. Zaten tengri inancında da anamizi, animizm vardır. Uğur sayılan şeyler vardır. Ruha hitap eden varlıklar vardır. Zaten tengricilik dininde geçmişteki büyük insan dediğimiz akraba büyükleri, efendim kavim ve kabile büyükleri hep Tanrı'dır, tengridir yani. Ruh verir size. Efendim büyük ruh kimdir? Türk kavmi için çalışanlardır. Kabile hayatı için çalışanlar kabilenin büyük ruhlarıdır. Akrabanın büyük ruhlarıdır. Zaten kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'daki putperest hayat da böyle değil mi? O putlar o kavim ve kabilenin büyük insanları idi. Hem de çok değerli insanlar. Aslında Peygamber Efendimiz o insanları levmetmedi, putperestliği levmetti. Çünkü put, e, putperestler o insanları putlarına sokarak, onlarla bütünleştirerek tapıyorlardı. E zamanımızdaki insan ne yapıyor kardeşlerim? Yapmayın kardeşim. Bakınız, gerçek diyorum, bu ayıptır. Öyle bir yığınlarca kitle insana tapıyor ki Allah yok. Bismillahirrahmanirrahim diyerek insana tapıyor. Zaten müşrikler de putlarına taparken Rabbim diyerek tapıyorlar. Allah diyerek tapıyorlar.
Onlar da Lat'ı öne çıkarıyorlar. Menat'ı öne çıkarıyorlardı. Uzza'yı öne çıkarıyorlardı. Peki tek tanrı dininde gök tengri dense dahi neyi öne çıkarıyorlar? Türk büyüklerini öne çıkarıyorlar. Tek, e, tengriye inanan Çinliler de Çin büyüklerini öne çıkarıyorlar. Tengriye inanan diğer kavimler de kendi ırkı ve kavmi büyüklerini öne çıkararak iman ediyorlar. Müslüman, vallahi sana yakışmaz. Vallahi sana yakışmaz. Ne kalenderi öne çıkarmak, ne Seyda'yı öne çıkarmak, ne Ali'yi öne çıkarmak o kadar çok ki. Şu sosyal medyayı, şu televi, telefonları icat edenler vallahi Müslüman olsa onları yerinde günahlarını alacak. Niçin biliyor musun? Onlar olmasaydı biz o gizli, gizli şirki göremeyecektik. Şimdi bakıyoruz ki eyvah! Kur'an adına Kur'an'ı heder etmişler. Sahabeden birisi Şam'a gelmiş. Herkes etrafına toplanmış. Ve demişler ki kim tabi'in zamanında Müslüman olan Araplar veyahut da başka bir ırk. Bize İslam dinini anlatır mısınız? Hazreti Muhammed'in hayatını anlatır mısınız? O şunu demiş. Vallahi ben sizinle namaz kıldım. Sizin yaşantınızda ben İslam'ı göremedim. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı sizin yaşantınızda yok. Bir namaz kılmakta biraz Hazreti Muhammed'e benziyorsunuz, ona da yapacağınızı yapmışsınız. Ey mümin! Şöyle Kur'an'a bir yapış, Kur'an'la bir bütünleş. Sen Allah diyorsun ama Allah'ın dinine yapacağını yapmışsın. Tengri inancına inanan insanla, putperest yani putlara tapan insanla senin fazla bir farkın kalmamış. Niye biliyor musun? Ya onlar da insana tapıyordu, sen de insana tapıyorsun. Olmaz. Müslüman diyemezsin ki ben Allah'ı kalenderde görüyorum. Müslüman Allah her varlıktadır. Her zerrededir. Müslüman Allah Azze ve Celle yalnız kalenderde şekil buldu diyemezsin. Allah şekilden münezzehtir. Müslüman diyemezsin ki falanca hazretleri şurayı yıktı yaktı diyemezsin. Kadri mutlak olan, feyyazı mutlak olan Allah yıkar yakar, inşa eder. Sen ne yapıyorsun? Kur'an okuyorsun. Kur'an'ı tefsir etmeye çalışıyorsun ama senin Kur'an'ı tefsirinde Allah yok.
Senin Kur'an'ı tefsirinde büyükler olarak tanımladığın bir takım kişiler var ki onlar da zaten e, putperest Arapların gönüllerinde vardı. Tengri inancına iman eden kişilerin ruhlarında var zaten. El Fatiha.